Modern Halloween'un ardında Keltlerin iki mevsime ayıran karanlık eşiği yatıyor. Samhain, otuz bir Ekim'de yazın bitişi ve kışın başlangıcı kutlanırdı. Bu bir hasat festivali değil, ölüm ve yeniden doğuş döngüsünün kabulüydü. Samhain, zamanın iki dünya arasındaki perdenin en inceldiği andı. Ölüler diyarı, yani Sidhe, Periler Tepesi sakinleri, bu liminal gecede yaşayanlar arasına karışabilirdi. Keltler, bu geçişi saygıyla karşılardı. Bu gece sadece atalara değil, aynı zamanda zarar vermek isteyebilecek kötü niyetli ruhlara da dikkat edilirdi. İnsanlar, kendilerini tanınmaz kılmak ve ruhlardan saklanmak için hayvan derileri ve başlıklar giyerlerdi. İşte maskelemenin ilk tohumları. Roma İmparatorluğu'nun yayılmasıyla Samhain, Feralia, ölenleri anma ve Pomona, meyve tanrıçası festivalleriyle birleşti. Bu, eski ritüellerin yeni kültürel katmanlarla harmanlanmaya başladığı ilk büyük senkretizmdi. sekizinci yüzyılda kilise, pagan bayramını kontrol altına alma ihtiyacı hissetti. Papa dördüncü. Gregory, bir Kasım'ı Tüm Azizler Günü, All Hallows Day olarak ilan etti. otuz bir Ekim ise All Hallows Eve, Cadılar Bayramı'nın kökeni olarak kaldı. Orta Çağ'da ölüler için yiyecek dilenme geleneği popüler oldu. Fakirler kapı kapı dolaşıp ruh pastası, soul cake ister, karşılığında ölenlerin ruhları için dua ederlerdi. Bu, modern şeker mi şaka mı'nın, trick or treat, doğrudan atasıdır. Folklorik karakterler bu dönemde şekillendi. Cadı, genellikle pagan şifacı, doğurganlık tanrıçası ya da sadece kilisenin baskıladığı bağımsız bir kadın figürü olarak görüldü. Modern Cadılar Bayramı silüetinin en ikonik parçasıdır. Kelt coğrafyasından gelen bir diğer figür, Puga. İrlanda mitolojisinde şekil değiştiren, hayvan ya da insan kılığına bürünebilen, genellikle yaramaz veya kötü niyetli bir peri bölü ruh. Cadılar Bayramı'nda hasadı bozduğu veya kayıp yolcuları kandırdığı anlatılır. Meşhur oyulmuş balkabağı, Jack-o'-lantern, İrlanda ve İskoçya'dan A B D'ye göç edenlerin getirdiği bir gelenektir. Aslında oyulan şalgam turnip idi. Stingy Jack efsanesi ve yanan kömür, yaşayanları korumak için bir fener haline aldı. Halloween artık küresel bir fenomendir. Ancak özünde, binlerce yıl önceki Samhain'in karanlık, liminal ruhunu taşır. Ölüm ve yaşam arasındaki perdenin inceldiği o kadim geceye dair kolektif bir saygı ve korkunun modern yansımasıdır.